İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel cıvıl cıvıl bir renkle geldim. Hanımlar, modelimiz çok kolay olacak. Yazmamız desenli Cenk marka. Şöyle yazmamın içine uygun iplerimi aldım ve hemen yapımına geçelim. Hanımlar, bu şekilde bir sıra zürafa yapmıştım. Bakın burası yazmamızın tersi, şurası ise düzü. Terse doğru kıvırmayı yaptım. Şimdi oyayı yaparken şöyle çeviriyorum. Düz tarafından oyamı yapacağım. Şimdi hemen şuradan ipimi sabitliyorum. Şuradan bakın düz tarafından ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Bir tane zürafa, zürafanın içine battım. Şöyle tepesine çıktım. Şuradan batarak ileriye. Tekrar bir tane zürafa, zürafanın tepesine batıyorum. Şöyle tekrar ileriye. Bu şekilde birkaç tane yapalım. Şöyle bir zürafa, tepeye batıyorum. İleriye batıyorum. Şöyle. Hanımlar, arasına dilediğiniz kadar bu şekilde yapabilirsiniz. Başlangıç olarak dört tane yaptım hanımlar. Arasına normalde on tane de yapabilirsiniz. Şimdi birkaç tane zürafa yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zürafa yaptım. Bir tane zürafa atlıyorum. İkinciye batıp şöyle büyük bir tane zürafa oluşturdum. Şuraya batıyorum. Buradan ipimi üzerine atıp şöyle en başa geldim. Şurada bir tane pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum.
Şöyle aşağı, tekrar tepeye. Hanımlar yaparken bu parmaklarını sürekli bu şekilde sabit tutsun oyayı. Çünkü sık olması çok önemli. Bu şekilde sabit tutmazsak oyamız hiçbir zaman istediğimiz gibi durmaz. Yaprak sayısını ben üçlü yaptım. bir, iki, üç sıra. Siz dilediğiniz kadar büyük veya küçük yapabilirsiniz. Şöyle şimdi iki tane normal boyutta pırpır. Bakın bir aynı boyda, bir tane daha. Şöyle ikili pırpırımı yaptım. Şuraya batarak tekrardan yaprak yapalım. Gerçekten hem güzel hem de kolay, herkesin yapabileceği bir model. Buraya da üç sıralı yaprağımı yaptım eşitlemek için. Şimdi hanımlar tekrar buraya beş tane zürafa yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beşten sonra yine şurada yaptığımız dişlerden yapalım. Altıncıya batıyorum. Şöyle ipimi üzerine atarak geriye geldim. İleri zürafaya batıyorum. Buradaki ipi hafif yüksek tutarak şöyle yaptım. Havalı olsun diye yüksek tutuyoruz. Tekrar bir zürafa. Tekrar geriye gidiyorum. Şuradan batıyorum. Şuradan ipimi havada tutuyorum. Dediğim gibi biraz yüksek olması için. Bu şekilde biraz ilerleyelim gelelim. Hanımlar bu şekilde ilerledim. Arasına on tane diş yaptım. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aralarını yüksek yaptım. Şimdi modelimizi kuralım. Şöyle hemen bakın aynı renkte içindeki çiçek renginden aldım. Şuraya ipimi sabitliyorum. İlk pırpırıma ipimi sabitliyorum.
Şuraya batarak pırpır yapıyorum.
Yandı.
bir,
Evet, bizi adam yanında sefer serebilir.
iki, üç, dört. Hanımlar dört de yapabilirsiniz, beş de yapabilirsiniz. Ben şuraya beş tane yapıyorum. Biraz daha gösterişli olsun diye. Şöyle son yaptığıma batarak bakın geriye gidiyorum.
Baba, bak
Evet.
Şöyle bir,
tekerlekli sandalye.
iki, üç ve dört. dört tane zürafa oluştu. İlk zürafayı şöyle eksiltiyorum. Bu arada soldan sağa gittiğimiz zaman çift oluyoruz. Her sırada bir tane zürafamız eksilmiş oluyor.
Hayır, çanta mı nerede? Hayır.
Şöyle badem yapıyorum. Bakın.
Hayır, çantasını vermiyor.
Şuradan ipimizi koparalım.
Manyak.
Aynı şekilde ipimi hemen yanındaki pırpırıma sabitliyorum.
Hayır, çantamı kullanmıyorum. Hayır, şey söyle abi.
Hanımlar şuraya ipimi sabitledim. Aynı şekilde beş tane pırpır yapalım.
Baba nereye gidiyorsun?
Dışarı çıkacağım şimdi, ne oldu?
E bugün de gitmeseydin
Şey, araba yok bende. Araba olduğu gün götüreceğim arkamda o zaman. Tamam. Ciğer.
Aslında ben bu evde çekmiyorum.
Hanımlar düğüm oldu. Bunu hiç ipimizi kesmeden açabiliyoruz. Şöyle şuradan tutalım. Şöyle tutuyorum. Biraz uğraştırdı, kusura bakmayın. Şöyle.
Bakın ipimi kesmeden düğümümü açtım. Şurayı da bu şekilde yapalım gelelim. Hanımlar bu şekilde yaptım. Aynı şekilde turuncuyu da yaptım. Şöyle gayet güzel bir model oldu. Diğer renkleri de yaptıktan sonra modelimiz daha da ortaya çıkacaktır. Yakınlığı da ben kendim mesafesini beğendim. Siz dilerseniz daha yakın veya daha uzakta yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.